Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Şimdi aile içinde eşlerin birbirlerine olan yakınlıkları azaldıysa, iki taraftan biri istemiyorsa, bunun tekrar geri kazandırmak için yapılan bir işlemdir bu. Bu işlemi yaparken burada adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Buraya da aynı şekilde eşinizin adı, doğum tarihi, anne ismi. Ve bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde eşinizin size yaklaştığının farkına varacaksınızdır. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bizleri takip eden herkese ücretsiz yıldızlama bakımı yapıyorum. Hocam ben de ücretsiz yıldızlama bakımı yapmak istiyorum diye yazmanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere kan büyüsünü anlatacağım. Kan büyüsü nedir? kanla yapılan ve kan çıkmasını sağlayan bir büyüdür. Bu büyü de çok sıkıntılı, problem yaratan bir büyü. O yüzden bunu da kaldırmamız için size gerekli olan işlemi anlatacağım. Çizgi koyduğum yerde adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonla ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıksın alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Arkadaşlar ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızlarıma bakımı yapıyorum. Tek şartım beni takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar, ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim, bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerimin bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz. Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu değmeden soruyorsunuz. Allah'a emanet olun.